Ekvador'un başkenti Quito, And Dağları'nın tepesinde, denizden iki bin yedi yüz metre yükseklikteki volkanik bir... Merhaba, ben Meral. Yolun çok başında bir okuyucuyum. İlgimi çeken eserleri sizlerle paylaşarak okumak çok daha keyifli. Her birini ilk kez sizinle keşfetmenin heyecanı ve doğal haliyle. Kitabınızı benim sesimden dinlemek isterseniz iletişime geçebilir, ayrıca yapıcı eleştirilerinizi iletebilirsiniz. Memnuniyetle dikkate alacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Borsada başarı için matematik dehası olmanız gerekmez. Nancy ile Mary'nin genç olduklarını öğrenmek beni şok etti. Petrol bu eski sanatı yeniden canlandırdı. bin dört yüz seksen yedi Ümit Burnu Diaz. bin dört yüz doksan iki Amerika Kristof Kolomb. on yıl sonra hisse değerini ona katladı. Amerika'nın en zengin adamı olursunuz. Plutokrasi gizli bir vergi sistemi dayatır. Bölümü izninizle daha sonra devam edeceğim. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.